Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'e devam ediyoruz. Devam ediyoruz P U B G Mobile'e. Bakalım şu klanlarda ne var. Hmm. Ya bu pezevenkler nasıl çıkartıyor bu elbiseyi ya? Gerçi ben de çıkartabilirim aslında. Etkinliklerden alıyorlar.
Power four.
Ama bunu nasıl almışlar?
Born from the ashes of our enemies, a new team emerges.
Bunu nereden aldı onu da bilmiyorum.
From the lower ground to the high the will know our name.
Bak bak ama bu V S S var bende. Ondan sonra Arapları isteğini kabul etmişim mal gibi.
The enemy will fear our name. We are rage.
Salak taca geçmiş. Oha ya, ben nasıl geçemiyorum ya.
We are anger. The elite shall rise.
Bizim arkadaş kas çıkarmış. Ben de çıkarttım aynısını.
We are Power Four.
Diğerleri de ambar falan. Ama onun süresi gitti o kask alma şeyi. Bak. Aa bu. Bu amına kodum bu. Ama elli beş. Ondan nasıl alabiliyor ya? Kaç gün oyuna girmediğim için. Şu etkinlik görevleri tamamlayayım mı ya? altmış U C harca. Hadi bakalım deneyeyim. Tövbe tövbe ya. Götümden çıkaracağım sanki. İlk defa on içinde bitir. Nasıl yani? Ben anlamıyorum böyle şeyleri ya. altı gün giriş yap. Yarın ben bu malzeme sandığını alırım. Değil mi? Evet. on U C harca. Yarramiye, tamam mı? Yarrami. Neyse be. Almışım. Haftalık giriş var. Neyse. Evet başlıyoruz. O götü almayacağım. Size şöyle diyeyim mi ya? Bari yorum yazın. Dur. Size e, bir yorum yazın. Acaba ön kameradan beni nasıl görebilirsiniz? Onu şey yapıyorum. Oynarken benim ön kamerada bana bakacak. Yani siz beni videoda görebileceğiniz. Onu nasıl yapacağım işte. Onu bilmiyorum. Öyle bir uygulama var.
Ama pek anlamadım bir uygulama. Bir kere yüklemiştim.
Good luck, mates.
Bok gibi. Beni kazıkladı. YouTube'dan bir şeyler izliyordum. Belki e, belki ben de video çekerim diye. Aa, reklam geldi. Ekran görüntüsü nasıl alınır diye. Yükledim. Bu YouTube'dan. Yükledim. Bok gibi. Videonu yüklüyorsun. Ondan sonra yüzünü koyuyorsun. Öyle olur mu ya? Şuraya atlasam ya. Abi çok güzel lootlar var orada. Allah'tan kimse atlamamış. Kimse atlamıyor yani. Bu ayna dünyası olmadan var ya, ne yapıyorlar biliyor musun? on beş kişi atlıyor. Livik'in yarısı atlıyor. Milis değil zaten. Bir de ben yarrağı yedim burada. Aynen yarrağı yedim. Aa, bizim şey varmış. Lan şşt. Gel gel gel. Silah, elinde silah varsa sıçtık. Şşt, alo. Titrettin beni, titrettin. Lan! Adam ışınlandı. Allah belanı. Piç! Aa, baydım malı. Malı baydım. Leşimi nasıl çalırsın lan orospu çocuğu? Aa, üç üç üç. Rızası için üç. üç rızası için. Aa, kimse. Gel gel. üç gel amına kodumun çocuğu üçü. üç. üç dinlemiyor mu? üç. üç help help. Help diyorum. üç. Neyse tamam, kurtarır o beni. Kurtarsana amına kodumun çocuğu. Aşağı atacak herhalde. üç kurtar üç. Tamam, Allah razı olsun. Amına kodum yarraydık. Yarraydık. Hayır. Yapma. Yapma. Hayır. Hayır. Yapma. Gözünü seveyim. üç numara çıkma. Sen am amcık beyinsin. Uy, ne vuruyor lan. Ben kesin yarraydım. Kesin yarraydım. Çıkmayan daha iyi. Amına kodum salağa atla çıktı. Neyse, Anya dünyası yarrak gibi. Of, ben buradan çıkamayacağım ya. Can da lazım. Adam bana bot var ya sıkarsa. Gerçi bot burada yok da. Çık amına kodum. Çık. Siktir git buradan. Burada ne arıyorsun sen ya? Git başka saklanacak yer bul ya.
Ha şurası bak. Burada silah çıkması imkanlı. Ama orospu çocuğu rahat vermiyor ki. Ne yapabilirim? Yarrağı yedim. Yarrağı yedim. Orospu çocuğu. Bana oynuyorlar. Vallahi bana oynuyorlar ya. Ben nereye atıyorum? Amına kodum beyinsizi. Amına kodum, ben bunu şarja takmadım mı? Bak kasıyor. Oyundan atarsa. Oğlum dur lan yavaş. Bakan bir şarj kaç. Oha sikti bildiğin sikti. Lan merdivenin altına girdik. Vallahi girdik. Dur. Buna kodum ben ne diyorum ya? Ateş etmeyin orospu çocukları. Ne vardı ateş ediyorsunuz? Göt. Götünüze yarrak mı giriyor? Tırı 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 tırı. Aa drop geliyor. Yes be. Şu pompalı var ya. Götüne sokacağım herkesin. Nereye attı amına kodumu? Neyse araba çaktırmadan çalarım şu bir numaradan. Bir numara değil de üç numaradan. Ne? Bir, üç, dört. İki nerede? İki cennete gitti. Oha iki drop mu? Hangisine gideyim, yakındakini? Bir şu. En sevdiğim araç. Amına kodum bayıldım mı lan? Valla ben seninle uğraşamam. Arapsın zaten, ne gerek var? Türk olsaydın seni korurdum. Eee yarak korurdum. Ya da gidelim şeye. Drop'a. Burada adam var. Burada adam var. Kasarsan e, yedi cetleri siktim ben çocuk. Kasarsan ya da atarsan senin yedi cetlerini siktim ben. Amına kodum çocukları. Aslında mantıklı ha. Bak Scar varken bence X T'yi alan daha iyi. Şunu da alan. Şunu ağzına sokan. At şunu. Şunu da at. Tamam. Şu pencerede de pusarım, bitti. Oyun bitti. Bitmedi de. Kapat amına kodum beynini siktiğim.
Arkadaşlar P U B G'den sonra Granny videosu atabilirim. Sizden ricam varsa. Adımı bulamıyorsunuz ama biliyorum. Şimdi buraya dört kişi gelecek. Hepsini öldürebilir miyim? Öldüremem değil mi? Bence hiç karışma, elleme. Drop'a baksınlar gitsinler. Ama bir kişi olsun, iki kişi olsun. Anasını sikerim. Dört kişi, birini baydım. Ha bak biri geliyor bak şu an. Biri geliyor şu an. Hem de adam. Hadi be, gördü beni adam ya. Tüh. Tüh lanet olsun ya. Lütfen görmesin beni. Hey hey. Kasma! Lan! Lan loot nerede? Loot nerede? Senin ananı siktim ben. Loot yok. Lan loot yok. Oğlum loot yok. Oğlum içinde neler neler vardır ya. M iki yüz kırk dokuz falan ya. Aa, ıı. Al al. Dur. Alsana amına kodum çocuğu. Al. Şuna bak ya. Olacak bug'ını sikeyim ben, tamam mı? Amına kodumu. Oyununu sikeyim ben. Böyle olacağın oyununu sikeyim, tamam mı? Durun arkadaşlar. Bir saniye. Videoyu ilerletebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, arkadaşım geldi. Sizinle video çekmek istiyor. Böyle işin amına koyayım ben, tamam mı? Amına koyayım ben böyle işin. Şuna loot'a bak, amına koydum işi ya. Aha ya, görmüyor musun? Ta- al şu şeyi. Amına kodum, şarj olsana. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Şu an arkadaşlar kazan dairesine girdik. Evde kimse yok. Böyle cinli minli girer. Oğlum şuraya otur, şuraya. Ne yaptım biliyor musun? Adamı öldürdüm. Loot'u yerin dibine gitti. Alamadım.
Aa, o kasktan bende de var.
Üç tane e, destansım var.
Nereye oturacağım ben?
Otur işte buraya. Ha buraya. Bu un değil mi? Sen de mi telefon getirdin?
Evet. Sizin ev internetli.
Aa. Ben kendi internetimdeyim.
Bakalım girecek.
Bende bir yarak yok ki. Bizde evde ne yarak olsun ki? Ha bak ne var? A V M. Bir dakika, bende sekiz x. Bok var, bok. Atlasana amına kodum beynini siktiğim. Adam yok, canım sıkıldı ya.
Ben bak bir. Ben drop'a gittim, tamam. Air drop. Adam geldi bak. Üç kere ezdi öldüm. Ben de adam. Hemen arabasıyı patlattım.
Aha. Aha. Aha çalışıyorlar. Şimdi siktim sizi.
Poçinki.
Burada sipariş edilmiş göt var.
Poçinki'de hiç bir tane adam yok.
Göt sipariş etmişler.
Seni ananı babanı sikeyim, tamam mı? Orospu çocuğu. Amına koydum beynini siktiğim. Oyundan atıyor ya. Abi böyle bir şey olur mu ya?
Niye atıyor?
Ya ne bileyim ya. Niye atıyor? Hafızası yok, bir şeysi yok ya. İki, iki üç tane oyun. Ya fotoğraflar e, fotoğraflar da çok az. elli yedi tane. Ah, sıçtık. Sıçtık. Annem geldi. Sıçtık. Sıçtık. Annem geldi. Annem geldi. Sıçtık. Kazan dairesine saklandım. Boş ver. İçeri gel, içeri. Gel gel. Bir de hastayım. Hastayım ben bir de. Dün soğuk suyla banyo yaptım. İyi. Dur bir şu bitsin. Daha mücadele tekrar gir derse. Yani ölürsem. Ay. Gir gir. Tamam, kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Ne? Niye oğlum? Soğuk oğlum. Ben hastayım. Niye sen mi şey oluyorsun? Sen mi şey yapacaksın? Sen mi terledin? Niye korkuyor musun? E, kapat. Bir şey demezler, bir şey demez. Annem niye gelsin ki buraya? Direkt yukarı çıkar annem. Hadi gir, hadi. Video kaç dakika olmuş dersiniz? Vallahi bir iki üç dakika. Alan geçti beni değil mi? Ama üç bayılmış. üç bayılmış önümde dikiliyor. Vallahi oyuna tam zamanında geldim. Bizim şu piçler beni siker, siker, siker doğurtur. Hacı Bekir lokumu? Bana bakın, selfie çekeyim mi ya? Aha, aha. Ha gördüm piçi. İki kişi hem de. Elleyemem ben bunları. Aynen elleyemem. Dürbün de iyi değil. Bekle onlar pusacak yer arayacak. Dur iyi. İyi tamam iyi. Yarrayı yarrayı.
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu vur vur vur. Vur orospu çocuğu. Vur lan. Vur. Sis at. Amına beynini siktiğim. Sis at diyorum sis. Tamam iyi iyi güzel güzel. Güzel, Allah'tan çalılık var. Hay vurma. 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 üç gel üç. üç. üç ananı sikeyim. üç. üç. Allah belanı versin senin orospu çocuğu. Allah belanı versin. Göbek. Ha o da alanı öldü manyak. Manyak alanı öldü salak. Bu kadar da manyak görmedim. Oha elmas kaç o? Elmas üç mü? Bir dakika ben elmas üç çoktan geçtim. He. üç bin dört yüz mü neydi? Ama amına koyayım artık kasıyorum ne bok yarıyor ya. Hani ne yarak oluyor yani ya. Bak şu orospu çocukları nerede? Aa bu üç, bu üçünden iki kişisi. Neyse al şunları. Ben bu görevleri tamamlayacağım. Süresi biterse. Bak arkadaşlar şunlar da size lazım olabilir. Evet arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ve bay bay.
Siktirin gidin. Ne? Kaydı durdurmuşum.
Ne ara?
Kaydı durdurmuşum. Yo kayda, kayıttayım. Ben hala kayıtta o. Şşş. Lan ben hala kayıtta mıyım? Şşş.
Bekle bakalım kayıtta mısın? Şurada şey.
Hani oğlum kayıtta olduğumu nereden bileyim ben?
Hayır.
Şuradan şuradan bakılıyor.